Şu da 1080'e 60.
Şundan alacağım bak.
Berat'la gidelim diyorum.
Vay, esas 4K 60'ta çekeceğim bunu, 50'de değil. Bak şimdi kızdım.
Öfkeleştin ha?
Hem de nasıl? Yukarıda nasıl
Merhabalar.
Yukarıya devam et.
görünüyordu burada? Ha dur bir dakika.
İleriye devam et ki. Heh.
Şunlara bir bakayım, açalım, tamam mı? Senin ekranda nasıl görünüyor diyor ondan. Vay.
<laughs> Ustam saçını düzeltin.
Şu an <laughs>
Şu an.
Süleyman ustamızın mekanındayız.
şu anda evet. Ne yapıyoruz? Ne inceliyoruz şu an burada?
Faaliyetlerini incelemeye geldik. Misafir olduk.
Peki odası nasıl, beğendin mi?
Çok beğendik.
Gerçekten.
Kendine hediyelerimiz olacak.
Vay, çok iyi.
Bir yayıncı kolu da alacağız.
Evet. Hikmet, alır mısın bize, tut şöyle. Şu anda videolarını izliyoruz. En sonki tırmanış güzeldi. Onlara bakıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Güzel olacak ama.
<laughs> Aynen.
<laughs> Evet. İzliyoruz şu an. Gösterebilirsin, gel. Oo. Bayağı şu an bu dik yokuş.
Gel öbür tarafa götürelim istersen bilgisayarı.
Bu dik yokuş çıkılacak değil mi?
Seyret ustam da görsün.
Evet.
Mecbur. Bura benim çok hoşuma gitti ya.
Vay be. He?
Hani sen şey izledin mi orada? Ben şey.
Kapıyı kapat dayıcım. Faaliyetlerimizi izliyoruz. <laughs>
Evet.
Yıka, kapatsana be kapıyı.
Abi şura çok güzel ya.
Evet, taşlara dikkat edin arkadaşlar, küçük taşlara.
Ustam burada benim mala.
Hayır yani malzeme... Gel abi, gel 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 gel. Gel abi. Malzeme buysa ben ne yapabilirim abi? Bak adam şuraya takılıyor. Abi yani abi ya Allah vergisi mi diyeyim? Ya ne diyeyim abi?
Ya ustam.
Abi sen kilolu ve büyüksün, irisin yani. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz Hiko? Bu adamın zayıflaması lazım değil mi?
Ustam bizim malafatı çekmiş ya.
<laughs> Ya.
Efendim onlar kas kas. O olmazsa o araziye gidilmez.
<laughs>
Ha.
Aynen öyle. İhtiyaç.
Tabii.
Rehberin de benden.